Dosso Dossi Academy, Spa, sıcak ve soğuk alan tanıtımı, pratik eğitimi. VIP hamamın tanıtımı yapılır. Küçük hamamın tanıtımı yapılır. Dinlenme alanının tanıtımı yapılır. Buhar odasının tanıtımı yapılır. Sauna alanının tanıtımı yapılır. Sauna ve buhar odasının kullanım koşul ve kurallar aktarılmalı, böylelikle olası olumsuz durumların gerçekleşmesi engellenmelidir. Şok banyosunun tanıtımı yapılır. Misafire, diğer alanların tanıtımı yapılmak üzere eşlik edilir.